Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere X Empire'da yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ee, ana sayfada, airdrop sayfasına daha doğrusu biraz aşağı indiğinizde şöyle bir butonla karşılaşacaksınız. Burada N F T'yi X token'a dönüştür şeklinde bir buton var. Ee, şimdi biz kazandığımız, daha doğrusu bize daha önce verilmiş olan N F T'leri nasıl X token'a dönüştüreceğiz? Size o konudan bahsetmek istiyorum. Buradaki butonu gördüğünüzde arkadaşlar, buraya tıkladığınız zaman sizi şöyle bir ekrana yönlendirecek. Şurada bir adres var arkadaşlar. Onu kopyalamanız gerekiyor. Üzerine tıkladığınızda zaten kopyalamış olursunuz. Şimdi benim N F T'lerim Telegram cüzdanda Ton Space'te arkadaşlar. Şimdi Telegram cüzdanı açıyorum. Bakın şöyle ana sayfaya geleyim. Bazen arkadaşlarımız diyor bizdeki N F T'ler gözükmüyor falan. Şimdi normalde Telegram cüzdanın ana sayfası. Burada Ton Space yazıyor arkadaşlar. Oraya tıkladığınızda şöyle biraz aşağı doğru indiğiniz zaman bakın şurada N F T'leriniz gözüküyor arkadaşlar. Bende yedi tane vardı. Bir tanesini gönderdim daha önceden denemek için. Bakın şurada gönderdiğim de gözüküyor zaten. Şimdi biz bottaki o adresi kopyaladıktan sonra arkadaşlar buradan N F T'lerimizin üzerine tıklıyoruz. Buradan send diyoruz arkadaşlar. External Wallet yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Kopyaladığımız adresi arkadaşlar buraya yapıştıracağız. Daha sonra devam et diyoruz. Burada arkadaşlar fee ücretini görüyorsunuz. Bu, e, ilk, ilk yaptığımda düşüktü. Gitgide artmaya başlıyor. Bunun artık sebebi yoğunluktan olabilir. Daha sonraki adımda arkadaşlar burada confirm var. Confirm ve yani kabul et ve gönder butonu var arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda N F T'nizi o almış olduğunuz buradaki adrese göndermiş oluyorsunuz. yirmi dört saat içinde arkadaşlar işte bir N F T'lik mesela altmış dokuz bin X token sizin cüzdanınıza gelmiş olacak. Açıklamalarda çünkü bu şekilde yazıyorlar. Ben bir tane gönderdim dediğim gibi, e, diğerlerini de göndereceğim zaten. Eğer sizde farklı bir cüzdan bağlıysa arkadaşlar mantık bu şekilde. Yani yapmanız gereken X Empire botundaki o adresi kopyalamak. Atıyorum Tonkeeper kullanıyorsanız oradan da yapabilirsiniz. O K X Wallet kullanıyorsanız oradan da o şekilde yapabilirsiniz. N F T'nizi bulacaksınız. Üstüne tıklayacaksınız. Gönder diyeceksiniz. Yani bu İngilizce olabilir, send olabilir, işte farklı bir, e, şekilde transfer falan da olabilir. Gönder diyeceksiniz. Daha sonra adresini yazacaksınız, kopyaladınız ve göndereceksiniz. Ama göndermek için arkadaşlar bir miktar ton olması gerekiyor hesabınızda. Fee ücreti istiyor çünkü. O olmadan yapılmıyor maalesef. Anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.